Merhabalar.
Merhaba.
Home Tekstil'deyiz. Bugün fuarın ilk günü. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Mila. Venera Dış Ticaret'te e, çalışıyorum ben.
Hı hı.
Ee, Başka ne diyeceğim şimdi bilemedim.
Ee, peki firmanızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki e, biz iki bin on üçten beri e, kurulan bir firmayız.
Hı
E, Normalde e, ihracat üzerinde çalışıyoruz biz. E, Ev tekstille uğraşıyoruz. E, Yatak örtüsü, battaniye, koltuk kılıfı.
hı.
E,
Peki hangi ülkeleri genellikle, e, nerelerde çalışıyorsunuz?
Genel olarak e, Rusya üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Rusya, Ukrayna, Kazakistan, Almanya.
Hı hı. Hı hı. Peki e, son durumda iki bin yirmi dört sizin için nasıl geçiyor? Şimdi Home Tekstil'deyiz, İstanbul'dayız. Özellikle Heimtextil'in ardından Home Tekstil'de e, büyük e, tekstil firmalarının başında geliyor. E, hem bunu nasıl yorumlayacaksınız hem de iki bin yirmi dörtte malum biliyorsunuz dünyada da çok farklı etkenler de var, e, tekstille ilgili.
Evet. Evet.
Bunu nasıl yorumlarsınız?
Bu sene e, geçen seneye göre biraz daha iyi sanki.
Hı
Bugün fuarın ilk günü.
hı.
E, bakacağız nasıl olacak ama biz e, bayağı umutlanıyoruz.
Hı hı. Peki e, gelen ziyaretçiler e, neler söylüyor? Yani bununla ilgili e, katılımcı firmalarla ilgili düşünceleriniz var mı şu ana kadar?
E, şu an ne cevap vereyim bilemedim.
Peki, ses sıkıntı yok. Peki şöyle söyleyeyim. Malum dünyada yaşanan olumsuzluklar sizi nasıl etkiliyor? İsrail'deki yaşananlar, Rusya-Ukrayna arasındaki hala devam eden o gerginlik, savaş ortamı, e, bununla birlikte tekstil sektöründeki ham maddede yaşananlar, döviz kurları, bunları üst üste koyunca sektörde inanılmaz bir e, durumu e, ortaya çıkartıyor.
Tabii.
Bununla ilgili yorumunuz ne olur?
Tabii ki inanılmaz bir şekilde bizi etkileniyor.
Hı hı.
Ee, para problemleri, transferi, dövizleri zaten apayrı bir olay.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun dışında e, malum e, Covid üstünde e, bir sürü olay olmuş, savaşlar falan vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Ee, insanların alım gücü bayağı düşmüş maalesef. Bir de ekonomi e, yerinde de durmuyor.
Hı hı.
Fiyatlar yükseliyor. Bizim elimize de bir şey gelmiyor e, maalesef.
Evet.
Ama e, uğraşıyoruz. Allah nasip ederse e, daha bir iyi bir yere geliriz bu sene.
Hı hı. İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, biz de sizlere başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.